Evet, bugün Duru ile birlikte Brawl Stars parkuruna girdik. Duru, başlayabilirsin sen önden.
Tamam.
Burada bir karakterimiz var. Buna dönüş yapacağız Carly'den. Şöyle alalım. Buna biraz zor yapacağız herhalde. Biraz büyük. Allah. Dur, onlardan alma önce. Evet, Crow'un karakterine geldik. Karga yani. Crow diyoruz. Karakterim olduğu için ben önce aşağı atacağım. Evet, şimdi alabiliriz. Duru önden gidiyor.
O karakteri görmedi. Ben 2 dakika öleceğim.
Evet, Duru öldü. Karakteri görmediği için Duru geri gidip karakteri olacak. Duru'yu bekleyeceğiz. Duru biraz hızlı olursa. Evet, devam edebiliriz. Şu an gidiyoruz. Aha. Her karakter de hızlanıyor. Allah. Aha, gitti ya. Geri karakterime döndüm. Şöyle oynayacağım. Geldik. Şimdi gidiyoruz. Karakter bize doğru dönmüş. Ama gözlerini oyuncu yapmamış. Oyunun yapımcısı gözlerini yapmamış. Tamam. Devam ediyoruz. Duru hala karakter olmuş. Duru karakter varken he. Burada köpek balığı Leon olabiliyoruz. Ben köpek balığı Leon istiyorum. Ve şimdi enerji şeylerinden geçiyoruz. Dur, geliyor mu diye bakalım. Evet, Duru da geliyor.
Bir de abi şöyle hani bir tane karakter oluşuyor ya, onun renginde parkur yapıyoruz.
Evet, Duru'nun dediği gibi olabiliyor. Şimdi aşağı atlayalım biz şey olduğumuz için. Şimdi Nita kostümüyle devam edeceğiz. Devam ediyoruz. Duru geliyor mu? Evet, geliyor. Brawl Stars'ın oyununda da video çekeceğim. Şu an gidiyoruz. Duru geliyor mu? Evet, Duru'yu da bekleyelim. İleride Tara'nın kostümü var. Tara.
Ben çoktan öldüm.
Olamıyoruz çünkü Nita'nın şeyi var. Aşağı atlayıp Tara'nın şeyini alıyoruz.
Ben çünkü ölmüştüm.
Burada birisi var. Tara. Bu kostüm Brawl Stars'ta bende var. Bu karakter. Tara ile git parkuru tamamlıyoruz.
Ne yapayım?
Bunları almayacağım. Robux değil. Aldıktan sonra çünkü mesela şu Rico'nun olduğu yerde öldük. Geri buradan başlatıyor. Onun yanından değil. O yüzden bunları almayacağım. Devam ediyoruz.
Gidiyoruz. Dur geliyor mu? Arkadan Duru'yu bekleyelim. Nita'nın ayısı var orada. Az önce Nita karakteriyle gittik. Duru da geldi. Tamam. Şimdi karelerin üstüne. Az önce bunu yapmıştık zaten. Dümdüz gidince bu ışıktan düşüyoruz.
Yok.
Biraz önce onu denedim. Şöyle biraz da şöyle oynayayım. Tara. Burada Spike'ın kostümü var. Ben aşağı atlayıp Spike'ın kostümünü aldım. Spike. Biraz tombik oldu. Bunu biraz garip yapmışlar. Hızlı bir de. Evet, şimdi mega kutuların üstünden. Spike. Dur buradan nasıl geçeceğiz? He, buradan hızlandırıyormuş zaten. Biraz daha büyük olsaydım genelde buradan düşerdim. Gidiyoruz şimdi yuvarlakların üstünden. Dur da geliyor artık. Ay. En kolay yerde öldüm ya. Ben geriye mi gidiyorum? Evet, Duru önümde bekliyor beni. Şimdi üçgenlerin üstünden ben yanlış tuşa basıp duruyorum. Allah. Heyecan yaptım. Tamam. Bunları almayacağım. Dur niye aldın? Aha uçtu çocuk. Ben midem. Mavi kostüm. O hızlandırdı. Dur zıplayarak havadan gidiyor. Aşağı düştü. Bunun ortasına varsam ölmeyin. Tamam. Yarın ya da bugün Brawl Stars'ın videosunu atacağım. Devam. Şu an Duru hala orada mı?
Geliyorum.
Sırada bu arada karakterimiz çok görünmüyor. İleri gittikçe göreceğiz.
Bu arada bu çok az değil mi?
Mortis olabilir, bilmiyorum.
Az yani. Birlik ama öylesine.
Bilmiyorum. Evet, devam ediyoruz. Allah. Yine öldüm ya. Şöyle Allah. Gidelim, devam ediyoruz.
Şöyle. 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 Dur beni bekliyor. Evet dur devam edebiliriz. Bunlar değersem bir şey olur mu? Ana değersem ölüyormuşum. Ben bilmiyordum. Tamam şimdi Allah. Baba. Ben hala karakterde miyim değilim. Tamam. Şu an avatarımdaki karakterdeyim. Devam ediyoruz. Duru'nun taktiği gerek buradan bize. Hani ben de biliyorum da Duru şu an yapsın. Ben başka videoda gösteririm. Duru yapıyor şu an. Tamam. Devam ediyoruz. Evet. Aa kırmızı Duru olmadı. Tamam mavi. Duru yeşil mavi. Yeşil mavi.
Ya bu.
Yeşil mavi. Yeşil mavi. Mavi yeşil değil. Heh. Şimdi Duru taktiğini yapıyor şu an. Az önce yanlış bir şey yaptı. Devam ediyor Duru.
Kırmızı.
Duru kırmızı dedi. Kırmızı devam ediyoruz. Hızlı yap Duru. Allah.
Yine kırmızı.
Yine.
Ya of. Aradan düştü.
Evet Duru yüzünden yine yalan olduk. Devam ediyoruz. Şimdi elmasların üzerinden gideceğiz. Sıradaki karakter ne olduğunu şu an gözükmüyor. Bu kolay bir parkur şu an. Devam ediyoruz. Mortis mi olacak acaba diğer karakter? Çok merak ediyorum. Parkurları yapıyoruz ama. Ha, anladım şimdi. Ortalarına basabiliriz. Halkaların içinden gidiyoruz. Aa kırmızıydı. Dur taktiğin lazım. Tamam. Arkadaşım göster şimdi. Sırada karakter Bibi. Bibi Duru'nun en sevdiği karakterlerden birisi. Brawl Stars oynamıyor ama bazı karakterleri biliyor değil mi Duru?
Hı hı.
Devam ediyoruz. Ha, anladım. Cam kapsül. Yanlarından şöyle geçelim. Hop Allah.
Ben üstünden geçtim.
Üstünden nasıl geçiyor?
Zıpladı.
Ha, ben de zıpladım. İşte dur Bibi. Ortasına basabiliyormuşuz. Devam ediyoruz. Sıradaki karakterimiz Mortis olabilir ya da göremedim çok. Devam ediyoruz. Şu an yine yuvarlakların üzerinden gidiyoruz. İşte buradan hop. Aa, cam rengi. Aşağısı da ona benziyor. Hop şöyle Bibi karakteriyle devam edelim. Bunun yanlarından mı geçiyoruz? Ha, karakter. Sen diye. Ama ben Bibi ile devam etmek istiyorum. Bibi. İşte şeylerin üzerinden. Allah. Karakter gitti. Ben zayıf olduğum için aralardan rahatça düşebiliyorum. Karakterim zayıf çünkü. Allah. Devam ediyoruz. Duru uçtu arkadaşlar. Aha, tamam geldim, Duru ile birlikte devam ediyoruz. Şu an parçaların üzerindeyiz. Duru nerede düşüyor ya? Şurada Brawl Stars logosu var. Duru'nun da şuradaki en sevdiği karakter Piper.
Abi ben aslında ölmüştüm.
Ne oldu?
Kafam checkpoint kaldığı için orada doğdum.
Hı. Bana da aynısı oluyor. Devam ediyoruz şu an. Yine yuvarlakların üstünden gidiyoruz. Allah. Yine dairelerin üstünden. Buradan dümdüz gidersek şu araya düşüyoruz. Ben bunu test etmiştim. Bunları ben almıyorum. Şöyle devam edelim camların üstünden.
Bunları değilsin.
Renk. Bunları dersek hiçbir şey olmuyor. Böyle yürü, hiç zıplamadan gitsem bile hiçbir şey olmaz yani. Dur bu arada beni geçti. Şimdi Legoların üstünden gideceğiz. Gidiyoruz şu an kalelerin. Şimdi de kaktüs bitkisini bilmiyorum. Allah. İşte bilmiyorum. Zıplayamadım ya. Gidiyoruz. Aa, çok zor. Yani zor dediğim zıplanmıyor. Aa. Tamam geldim. Hadi devam edebiliriz. Sıradaki karakter ne acaba?
Sıradaki karakter Mortis. Ben Mortis. Parkurdan sonra Mortis'i alacağız.
Bu kız mı?
Evet. He, kız değil. Böyle bir şey. Mortis. Aa, hızlı olduğu için işte. Ah. Ya ben niye bu kadar kötü oynuyorum bugün ya? Devam ediyoruz lazerlerin üstünden. Ben Duru'yu bekleyerek oynadım için. Az önce de balıkların üzerinden geçmiştik.
Evet.
Videonun başında. Devam ediyoruz. Evet. Bitmesine çok az kaldı. Poco bizi karşılıyor. Evet, buna dersek hiçbir şey olmuyor. Hani buna dümdüz gitsek aradan düşeriz. Devam ediyoruz. Şimdi burada da kırmızılara değmeyeceğiz. Duru bunda bazen zorlanıyordu. Ama şimdi de prosu oldu. Şimdi burada kırmızılara değmeyeceğiz. Altında.
Biraz kitabı nerede?
Evet. Bitiş noktasındayız. Duru'yu bekleyeceğim. Şu an izliyoruz onu. Tamam, geliyordur da.
Dena ne yapıyorsun Dena? Eşyam ne yapıyorsun?
Devam ediyoruz. Lazer Allah değdik. Ne dedik ya? Ya çok zor diyeceğim diyemiyorum. Evet. Poco altından geçiyoruz.
Ya abi of ya, beni beklemedi.
Evet ve bitti. Duru'yu bekleyeceğim. Burada istediğimiz karakteri olabiliyoruz. Bir var, Leon var. Nita. İşte Mortis ve Duru da geldi. İşte ve bitirdik. İşte videonun sonuydu. Bitirdik. Sevdiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve